Herkese yeni bir videodan merhabalar. Bu videoda arkadaşlar hep birlikte Windows 10 veya Windows 11 cihazımızdaki şu görev çubuğu bölümünü gördüğünüz gibi hem Windows 10 hem de Windows 11'de tamamen Mac görev çubuğuyla nasıl yapabiliriz? Yani Mac görev çubuğunu nasıl indirebiliriz ve bu görünüme kavuşturabiliriz? Bu videoda hep birlikte buna bakacağız. Öncelikle GitHub'da ben size bir link vereceğim açıklamalarda. Bu linke giriyoruz. Bakın burada arkadaşlar şuradaki Assets yazan bölümü tıklayıp bakın burayı zip dosyasını tıklayarak bilgisayarımıza indirmeye başlıyoruz. Evet, dosyamız indi. Şimdi bunu masa üstüne zaten inmiştir. Burayı kapatıyoruz. Daha sonra bu RAR dosyasını sağ tıklayıp buraya ayıkla veya klasöre ayıkla diyoruz. Ve bir klasör açılıyor. Şimdi öncelikle bu klasörü buradan keselim arkadaşlar. Neden keseceğiz? Çünkü C klasörünün içine atacağım ben. Masa üstünde durmasın. Siz de böyle yapabilirsiniz. Bakın buraya mydockfinder yazıyor. Bunu çift tıklıyoruz. Dosyanın içine girince doc 64 yazıyor. 64 bit bilgisayarlar için. Bunu çift tıklıyoruz arkadaşlar. Çift tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi bakın şu yukarıya Mac bölümü geldi fakat ve aşağıya da geldi. Fakat şu an Japonca veya Çince gibi bir yazı. Şimdi masa üstündeki görüntüleri kapatıyorum ben kafamızı karıştırmasın diye. Bakın şu an Çince. Bunu nasıl arkadaşlar İngilizce yapacağız? Türkçe yok, sadece İngilizce ve Çince var. Bakın buraya geliyoruz, sağ tıklıyoruz ve sağ tıkladıktan sonra bakın şu menü açılıyor. Burada yukarıdaki menülerden benim tıkladığım en alttan bir üsttekini tıklıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra bakın şu en üstteki bölüme geliyoruz. Burada arkadaşlar en altın bir üstündeki yerde bakın şurası var. Burayı İngilizce yapıp OK diyoruz. Daha sonra bakın sağ taraftan sağ menüyü tıklayıp Restart Program diyoruz arkadaşlar. Şimdi yeniden açılıyor ve gördüğünüz gibi yukarıdan da ve ikonların üstünden de tamamen İngilizce. Şimdi tekrardan bakın Preferences'a geldiğimiz zaman gördüğünüz gibi her şey İngilizce oldu. Zaten şekillerinden de az çok anlayabilirsiniz. Bu arada sadece görüntü değil arayüzü de arkadaşlar Mac'teki, macOS'taki şekle getiriyor. Şimdi Hide Taskbar dediğimde bakın alttaki bölümü kaldırıyor. Yani kendi görev Windows'un kendi görev çubuğunu kaldırıyor. Hemen şöyle kabaca tıklayarak bakalım arkadaşlar nasıl göründüğüne. Mesela Launchpad, buraya istediğiniz uygulamaları atabilirsiniz arkadaşlar. Şuraya geliyorum. Tekrardan bakın Show Taskbar diyorum. Çünkü arkadaşlar buradan bazı uygulamalar alacağım. Launchpad'in içine atmak için diyelim ki Google Chrome, bunu masa üstüne çektim.
Daha sonra tabii şu an gözükmüyor. Evet. Daha sonra arkadaşlar Launchpad'i bakın açıyorum ve bunun içine sürükleyip bırakıyorum ve OK diyorum. Daha sonra bunu masa üstünden silebilirim. Ben şu an size göstermek için yaptığım için masaüstü simgelerim duruyor. Siz kaldırabilirsiniz kendiniz. Açılmasındaki arkadaşlar efekti de fark ettiyseniz bakın, hatta şöyle yapalım bakın. Gördüğünüz gibi tamamen Mac OS efekti. Yani Windows arayüzünün yerine Mac OS'u kullanmış oluyorsunuz arayüz olarak. Diyelim ki arkadaşlar Microsoft Store'u buraya almak istiyoruz. Bakın böyle bu şekilde sürükleyerek yapamazsınız. Yani Dock'a almak için sürüklemeniz gerekmiyor. Bakın buraya geliyorsunuz. Add normal icon diyorsunuz en üstteki. Gördüğünüz gibi buradan şuradaki küçük kutucuğu Use Icon Mask'i işaretliyorsunuz ve bakın buradan masa üstünüzdeki neyi ekleyecekseniz onu seçip tamama basıyorsunuz ve OK diyorsunuz. Gördüğünüz gibi bakın Dock'a eklendi Microsoft Store arkadaşlar. Bunu tam tersi Launchpad'e de ekleyebilirsiniz. Tamamen size kalmış, isteğinize göre özelleştirebilirsiniz. Bunu buradan bakın sağ tıklayıp Delete Icon derseniz de silinir. Veya arkadaşlar bunu da bakın Launchpad'e ekleyebilirsiniz. Böyle sürükleyip OK diyerek daha sonrasında bakın Launchpad buradan kaldırıp tıkladığımızda gördüğünüz gibi Launchpad'e eklenmiş oluyor. Bunu daha sonra masa üstünden kaldırabiliriz arkadaşlar. Şimdi gelin isterseniz hep birlikte biraz özelliklerine bakalım arkadaşlar. Masaüstü simgelerini tekrar kapatıyorum. Bakın gördüğünüz gibi yukarıda Finder var. Bu Finder arkadaşlar klasik Windows'taki menüleri açar. Bilgisayarımız Windows olduğu için buradan logout derseniz de logout ile çıkar. Buradan da kapatabilirsiniz End the program diyerek. Preferences bölümüne girdiğiniz zaman bakın Preferences'a girelim. Evet, bakın bu şekilde bir Mac OS arayüzü açılıyor. Global Settings'te bakın Open My Finder arkadaşlar, yukarıdaki Open My Finder'ı bakın restart yaparsanız anlayacaksınızdır. Yukarıdaki oradaki şeridi götürüyor. Tekrardan arkadaşlar bakın Preferences diyorum ve Open My Finder'ı açıyorum ve OK diyorum. Yeniden restart dediğimizde arkadaşlar gelecektir. Gördüğünüz gibi geldi. Şimdi tekrardan özelliklere giriyoruz Preferences'tan. Gördüğünüz gibi Open My Finder buna yarıyor. Buradaki bölümde yukarıdaki bölümleri arkadaşlar bakın büyütüyor. Bakın şuradaki skalayı büyütüyor. Burada gördüğünüz gibi bu arayüzlerin hiçbiri böyle göstermelik değil. Her şey çalışıyor arkadaşlar. Bakın ekran parlaklığı, altında ses, müzik oynatıyoruz o. Yukarıda işte uçak modu vesaire hepsi var. Bu ben var olduğu gibi bırakacağım. Bakın şu köşede arama butonu var vesaire. Bakın şu altta Dark Mode var, otomatik var veya sistemle ortak yapma var. Ben yine Light'ta açık modda kalmasını istiyorum. Bakın şuradaki bölümden de buradaki butonların rengini ayarlayabiliyorsunuz. Bakın hemen Turn on the Global Blur Effect. Bakın şuradaki efekti arkadaşlar My Finder'daki onu açık renk yapıyor. Dil olarak sadece İngilizce var. Ve burada arkadaşlar ikonlar var. Şimdi genele gelelim General'dan. Burada ikon büyüklükleri gördüğünüz gibi istediğiniz şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Ben şöyle 70 olarak bırakıyorum. Altta ise bakın üstüne geldiğinizde ne kadar büyüyeceği arkadaşlar. Üstüne gelince büyüyor ya. Ne kadar büyüyeceğini seçebiliyorsunuz. Bakın şu efekt. Hemen bir altında da ikonların arasındaki mesafe var arkadaşlar. Bunu da isterseniz açabilip daraltabiliyorsunuz. Yine ekranın kenarından uzaklığını ayarlayabiliyorsunuz. Bakın şöyle yükseltip alçaltabiliyorsunuz. Yine bir altında diyor ki bottom dediği aşağısı, yani ekranın altı, dibi sağa veya sola alabiliyorsunuz. Dock menü arkadaşlar. Yani şöyle sağa alıp yani hem Windows'un görev çubuğunu hem Mac'i de kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış arkadaşlar. Hemen bir altında yine ekran seçimi yapabiliyorsunuz. Zaten bir tane ekran olduğu için ben de orada herhangi bir şey yapmama gerek yok. Yine ben bunu tekrar alt tarafa alıyorum. Gelişmişe geliyoruz. Bakın burada da çeşitli mydockfinder ile ilgili özellikler var. İşte ikonlara maske efekti verme, ikon klasörlerini çift tıklayarak açma, sürükleme bırakmayı kapatma, açma gibi, bakın şu lock bölümü. Burada da çeşitli özellikler var. Buradaki minimize window dediği de arkadaşlar bakın şuradan tıkladığımızda yani açık olan pencereyi altta minimize olarak küçültüyor. Veya animasyon varsa animasyonları kapatıyor arkadaşlar. Bakın şu an bir animasyon var gördüğünüz gibi Mac animasyonu. Bunu işaretlerseniz bakın direkt kapanıyor. Tıpkı Windows'ta olduğu gibi. O yüzden ben bunun işaretini kaldıracağım şimdilik. Diğer özelliklerde işte Mipmap Generation efekti bir altında gibi efektler var arkadaşlar. Hemen bakın Window Preview arkadaşlar. Burada yine çeşitli ayarlamalar yapabilirsiniz. Bakın şuradaki My Finder General'da burada bakın şurayı tıklayarak otomatik gizleme modunu açabilirsiniz. Yani yukarıdaki Finder'ın üstüne geldiğinizde tıpkı görev çubuğu gibi yok olup geri gelir. Yine buradan da arkadaşlar wallpaper veya settings olarak da ayarlayabilirsiniz. Yine time bölümü bildiğiniz saat. Buradan sesle ilgili ayarlamalar yapabilirsiniz. Play butonunu değiştirebilir. Gördüğünüz gibi parlaklığını arkadaşlar veya şeklini, stilini buradan ayarlayabilirsiniz. Display'de yine ekran ve parlaklığıyla ikonların gözükmesiyle ilgili bir ayar. Bakın şu yukarıdan ekranın bakın şuradaki display bölümünü görünür kılıyor ve yok ediyor. Network zaten ağ bağlantısı. Monitör arkadaşlar bu çalışmıyor. Bunu test ettim. Yani çekirdek sıcaklığı, işlemci sıcaklığı, bakın bunları şurada gösteriyor ama nedense üstüne tıkladığımızda bize rakamları vermiyor. Bu çalışmıyor maalesef. Tek çalışmayan özellik de bu gibi duruyor. Ve bataryada, bu da laptoplar için batarya. Gördüğünüz gibi About bölümünden de uninstall deyip programı kaldırabilirsiniz veya yeniden başlatabilirsiniz. Ben şimdi kaldıracağım bunu. Bakın kullanmak istemiyorsanız da bu şekilde Size bu dosyayı silmenizi öneriyor. Bu program yüklenmiyor arkadaşlar. Yani direkt exe dosyasından çalıştırıyorsunuz ama başlangıçta çalıştır yapabilirsiniz. Otomatik exe dosyasını çalıştırıyor. Daha sonra arkadaşlar görev çubuğunu bakın şu anda üstüne gelince yok oluyor. Bunu tekrar eski haline getirmek için buradan kapatabilirsiniz. Ve şu an sabitlendi. Bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Umarım işinize yarar video. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve destek olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.